Tehlikeli ataklar var. Gelişen Eskişehirspor atağı. Orta. Zafer yükseliyor. Ülken vuruyor. Savunmadan dönen topu seyrediyoruz. Saffet kaptırıyor topu. Yine tehlikeli biçimde gelişen Eskişehir atağında kaleci Haluk yine başarılı. Vuruş yapan Metin ekranlarınıza geldi. Erol topu götürmeye çalışıyor. Haluk yine başarılı ve savunma topu uzaklaştırıyor. Feyzi Saffet'e bırakıyor. Saffet. Eskişehirspor savunmasını uzaklaştırır topu. Bu defa Altan ileri doğru gönderiyor. Fuat aşırıyor topu. Direkten gelen top bomboş, bomboş ve bu çok önemli pozisyon. Bu çok önemli pozisyon İstanbulspor'a gol getirmiyor. Fuat bu pozisyonda sakatlık geçiriyor. Eskişehir kalesi büyük bir tehlike yaşadı değerli seyirciler. Ve ilk yarı tamamlanıyor. Gol yok ilk yarıda. 0-0 bitiyor. İkinci yarıya İstanbul'un vuruşuyla başlandı. Erol, Özcan dışarı gönderiyor Eskişehir savunması. Orta, ceza alanının içinde karambol var. Şut Özcan'dan, top dışarıda. Evet sevgili seyirciler, her iki takımın bu maça bağlı her şeyi. Galip gelirse Eskişehirspor, berabere kalırsa İstanbulspor yükselecek biliyorsunuz. Ve kafa vuruşu sonuç getirmiyor. Yine Eskişehir atağı. İstanbul savunmasının uzaklaştırdığı top var. Bunaltıcı bir baskı kuruyor Eskişehirspor. Özcan topu uzaklaştırmaya çalışıyor. Savunma uzaklaştırmaya çalışıyor. Erkal ve kaleci Haluk başarılı. Sağlı sollu Eskişehir atakları ve kalelerine gol imkanı tanımamaya çalışan İstanbulspor savunması topu izliyorsunuz. Nejat'la uzaklaştırıyor. Sonrasında Saffet var. Sıyrılıyor rakibinden. Tek başına gitme çabaları var. Ayhan Yücebilgiç devam diyor. Nejat ve bu defa sarı kartı Erdoğan görüyor. Ve Ümit ceza alanında sakatlık geçiren Ümit'i Eskişehir kalecisi Ömer dışarı taşıyınca böyle tatsız görüntüler meydana geliyor. Böylesine gerilimi yüksek karşılaşmada bu tatsız görüntüleri bir ölçüde hoş karşılamak gerekir sevgili seyirciler. Ayhan Yücebilgiç ve karşılaşma devam ediyor. Eskişehirspor'un yine geliştirmek istediği ataklar var.
Ümit çıkıyor, yerine Nesim giriyor ve İstanbulspor bir oyuncu değişikliğini gerçekleştirmiş oluyor. Serbest vuruş Eskişehirspor'dan, sonuç yok. İki takım 1994-95 sezonunda birinci lige çıkmak için büyük bir arzuyla lige başlıyorlar. Önce grup maçları, sonrasında playoff mücadeleleri ve 0-0 biten bu karşılaşmanın sonunda İstanbulspor Türkiye 1. Futbol Ligi'ne çıkıyor değerli seyirciler. Biliyorsunuz 1959 yılında Türkiye 1. Futbol Ligi'nde yer alan İstanbulspor, Türkiye 1. Futbol Ligi'nde tam 13 kez mücadele ediyor. Ve 1971-72 sezonunda ligden düşüyor. Aradan geçen 23 yıl sonra bu maçın sonrasında tekrar 1. Lige yükselme başarısını gösteriyor. 1925 yılında bir avuç İstanbul Liseli gencin kurduğu sarı siyahlı ekip önce İstanbul Amatör Ligi'nde, sonra İstanbul Profesyonel Ligi'nde mücadele ediyor. İstanbul takımlarını olsun, Türkiye 1. Futbol Ligi'nde oynayan diğer şehir takımları karşısında büyük başarılar elde ediyor. Sevgili seyirciler, bir zamanların ünlü forveti, evet Kasaboğlu, Aydemir, İbrahim, İhsan ve Yüksel forvetine sahip olan bu İstanbulspor, Türkiye 1. Futbol Ligi'nde büyük başarılar sergiliyor. Aradan geçen 23 yıl sonra izliyorsunuz Eskişehir karşısında lige çıkma mücadelesi veriyor ve alacağı bir beraberlikle lige çıkma başarısını da gösteren İstanbulspor tekrar 1. Lig'deki yerini alıyor. Geçmişteki başarısını geleceğe taşıyor sevgili seyirciler. Evet, İstanbulspor Eskişehir karşısında 0-0'lık skorla Türkiye 1. Futbol Ligi'ndeki şerefli yerini bir kez daha alıyor. İstanbulspor'un hedefi bundan sonra Türkiye 1. Futbol Ligi'nde geleceğe daha büyük başarılara imzasını atmak. Evet, İstanbulspor Türkiye 1. Futbol Ligi'nde. Ayhan Yücebilgiç'in son düdüğü değerli seyirciler. Sarı siyahlı futbolcuları birbiriyle kenetletiyor. İşte teknik direktörleri Kadri Aytaç, İstanbulsporlu futbolcular sevinç yumağı oluşturuyorlar. 23 yılın hasretini gideriyorlar. Böylesine büyük bir zaferi bu 11 delikanlı teknik adamıyla, yöneticileriyle sevinç içinde, başarıyla, mutlulukla noktalıyorlar. İstanbullu futbolcular zaferlerini işte böyle kutluyor sevgili seyirciler. Gelecek yıl Türkiye 1. Futbol Ligi'nde daha büyük başarılara diyoruz İstanbulspor'a. Tabii Karşıyaka'yı da aynı şekilde kutluyoruz.
Başkan buraya, yumruk havaya! Başkan buraya, yumruk havaya! Başkan buraya, yumruk havaya! Başkan buraya, yumruk havaya!
Anlatamam, çok mutluyum. İnşallah birinci ligde de aynı şekilde devam edeceğiz. Çok mutluyuz.
12 senelik futbol hayatımda ilk şampiyonluğum. Bundan evvel bir kupa şampiyonluğum olmuştu. Fakat bu kadar anlamlı, bu kadar güzel bir şampiyonluk görmedim.
Şampiyon İstanbulspor. Gördüğünüz gibi en büyük de İstanbulspor. Böyle anlarda insan fazla bir şey söyleyemiyor. Çok şey söyleyip fazla şey ifade etmek istiyor ama mutluluk ancak gözlerden, haykırışlardan okunuyor. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Uzun süredir özlemini çektiği bir şampiyonluktu İstanbulspor camiasının. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. İnşallah birinci lige de layık olacağız.
Çok mutluyuz. Bütün senenin emeği bu maça bağlıydı. <clears throat> Elimizden gelen mücadele yaptık. Ve birincilik hak ettiğimizi burada herkese gösterdik. Bize destek olan herkese teşekkürler.
İstanbulspor layık olduğu yere geldi. Nihayet İstanbulspor şampiyon oldu. Tüm arkadaşlarımı kutluyorum. Canı gönülden İstanbulspor'a birincilikte başarılar diliyorum.
Evet.
Bu lig uzun bir maratondu. Biz bu yola başvurmuştuk. Üçüncü senemizde, üçüncü senesinde İstanbul takımına ve İstanbul'un adını birinciliğe taşıdığımız için ne mutlu İstanbulluyum diyene.
Şampiyonluk nasıl bir duygu?
Çok güzel bir duygu. Bir sezon boyunca bugünü beklemiştik. Allah'ıma çok şükürler olsun. İstanbulspor layık olduğu yere çıkardık. Allah'ım tüm sporcu arkadaşlara böyle bir günü yaşamayı nasip etsin.
Şampiyonluk çok güzel bir duygu. Hele hele İstanbulspor gibi köklü bir takım. 24 yıldır birinci lige hasret. Bunu biz başardığımız için çok mutluyuz. Ve hani bizi arkamızdan destekleyen tüm taraftarlarımıza teşekkür ediyoruz.
Gerçekten çok mutluyuz. Çok iyi bir mücadele oldu. Sonuna kadar biz bırakmadık. Buraya da şampiyon olmak için geldik ve bunu başardık. Çok mutluyuz. Bundan sonra artık bu İstanbulspor camiasına hayırlı uğurlu olsun.
Bu ortam için çok çalıştık bu sene. İlk açılıştan beri şu ortamı hep hayal ettik. Ve şimdi bu ortamı yaşıyoruz. İstanbul camiasına hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Bu benim söyleyeyim ilk şampiyonluğum. İstanbulspor'da bir İstanbul takımında şampiyon olmaktan gurur duyuyorum. Arkadaşlarıma ve yönetici arkadaşlara. Herkese ne diyeceğim vallahi bilmiyorum. Hayırlı olsun.
Önce şampiyonluk İstanbulspor hayırlı ve uğurlu olsun. Ben bu ikinci zaferi yaşıyorum. Çok mutlu bir şey şampiyon olmak. Biz buradan Bayrampaşa'da tüm taraftarlara ve İstanbulspor tutanlara, tüm taraftarlara bu şampiyonluğu hediye ediyoruz.
Bugün en mutlu günümüz bizim. Son bir haftadır bu anı bekliyorduk. Biz inanıyorduk bu anı, bu zevki, bu neşeyi yaşayacağımıza.
Maç bitti, şampiyon olduk. İlk önce aileme, onları öpüyorum buradan. Ne diyeyim, duygularımı anlatamıyorum yani. Ben buraya başarı tatmaya, şampiyonluk görmeye geldim. Benim ayağımın uğruna inanıyordum. İstanbulspor birincilikte görmek için geldim buraya, başarı için. Şu anda şampiyon olduk. Bütün futbolcu arkadaşlarımı tek tek öpüyorum. Onların hepsini seviyorum.
Erol.
Çok mutluyum. Allah'ıma çok şükürler olsun. Fevzi'nin bütün dediklerine katılıyorum. Buradan aileme, bizi sevenlere sevgi, saygı gönderiyorum.
Biz 100 senedir bu işi kovalıyoruz. Bugün kısmet oldu. Benim için ayrı bir özelliği var bu oğlum. Benim bu İstanbulspor takımında ikinci şampiyonluğum. İstanbulspor bütün camiasına, okula, herkese hayırlı uğurlu olsun.
Şu anda duyguları anlatmam mümkün değil zaten. Çok büyük bir haz yani. Allah bütün futbolcu arkadaşlarımızın ayaklarına zeval vermesin. Onlar çıktılar, onlar kazandılar. Çok güzel bir duygu.
Bu şampiyonluk çok zor oldu. Çok şeylerle mücadele ettik. Geçen sene kıl payı kaçırdık. Bu sene arkadaşlarımıza ben şunu anlattım. Hocalarımla beraber. Geçen sene üzüntüden ağladık. Bugün sevinçten ağlayacağız maç öncesi. Ve arkadaşlarımız gördüğünüz gibi sevinçten ağlıyor. Bundan güzel bir mutluluk ben başka bilmiyorum yani.